Herkese selam. Bakın burada ne var? Yamalube. Yamaha değil arkadaşlar. Yamalube. Motorumuzu gösterelim. Bu yolu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu yol Ruhi Usta'nın top speed denediği yol. İki gün önce, üç gün önce galiba olması gerekiyor. Bir de biz deneyelim dedim. Aynı yola geldik. Yamalube ispatı. Selamlamayı görelim. Aurora arkadaşlar. Evet, Yamalube. Hemen motoru indirelim sehpadan. Bir top speed videosu izleyelim. Evet arkadaşlar, bir top speed videosu çekelim. Motoru gördünüz. Yamalube arkadaşlar. Yamaha değil. Yamalube. Evet, Ruhi Usta'nın top speed videosu. Ruhi Usta'nın yolu burası arkadaşlar. Burada dün P C X'de yüz on gördü yanlış hatırlamıyorsam yüz on kilometre hız yapmıştım. Ruhi Usta'ma selamlar. Geçmiş olsun. Ruhi Ustam selamlar. Seni seviyoruz. Allah'a emanet.